Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün tüy desen bir yazmamız var. Bu yazmamıza uygun çok güzel de bir örneğimiz var. Örneğimizin çok kolay bir örnek. Şöyle herkesin yapabileceği basitçe hemen yazmanın kenarına, üstlerini saymazsam tek sıra diyebilirim örneği. Örneğimin içinde biraz sert mi konuşuyorum, ne yapıyorum ben bilmiyorum. Bazen yorumlarda abla dövseydin diye, açılışta dövseydin diye yorumlar geliyor. İnsanın bir konuşma şekli vardır. Ne bileyim, sizlere de öyle geliyor mu? Sert mi? Açılışlar sert mi oluyor? Mesela video açılışlarım. Öyle birkaç tane yorum aldım da insanın ses tonunu değiştiremez ki. Ses tonum bu şekilde. Ses tonumu da değiştiremeyeceğime göre mecburen bu şekilde açılış yapmak zorundayım. Yazmamıza şöyle baktığımızda tüy desen, içindeki renklerimiz kiremit rengi, petrol mavisi, şöyle morlu gibi rengimiz var ve gold rengimiz var. Üçünü de kullanacağım ama zemin rengini krem rengiyle yapacağım. Kendi rengiyle yapacağım. Bunun yapımında şöyle şey kullandım ben, pipet kullandım. Küçük meyve suyu pipeti. Bu pipetleri şöyle küçük küçük kestim yalnız. Yaparken de size göstereceğim. Bir sırasını yapayım, çıkarayım, yapayım diye bir şey yok. Bunu her yaptığınızda çıkarıp üst kısmını yapmak zorundasınız. Çünkü ilmikleriniz kaçabilir. Baştan doğru göstereyim ki yaparken yaptığınız emek boşa gitmesin. Şöyle küçük küçük normalde 4-5 tane motifini yaptıktan sonra üstlerine gidebilirsiniz. Yani bir kenarını yapayım, çıkarayım, diğer kenarını da yapayım, yapmayın. Sıra sıra yaptığınızı üst kısmını gidin. Şimdi şöyle ipliklerimizi toparlayalım ve modelimizin yapımına geçelim. Bismillah diyelim, başlayalım. Yazmamızın kenarındaki tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. Öncelikle ipimi tığ battıya sabitleyeceğim. Sabitledikten sonra buradan 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Başına 1 2 kez sarıyorum. 1 2 tığ battısı atlayarak 3. tığ battının içerisine batıp 2 2 2 çıkarıyorum. Buraya şöyle bir tane zincir çekiyorum. Altından alıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane aldım. 12.yi buradaki Alttaki tığ battısının içerisinden alıyorum. Daha sonra ikişer ikişer şöyle aralarına çok büyük mesafe koymadan hafif hafif sıkıştırarak ikişer ikişer çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkardıktan sonra bir zincirimi çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve buradaki pipeti alarak buraya takıyorum. Şimdi ilk aradan alıyorum, takıyorum. İkinciyi taktık. Sıradakinden tığımı batıyorum, çıkarıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. 12 tane taktıktan sonra bakın buradan aynı yerden giriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısının içerisine batarak şöyle bunu buraya kapatıyorum. 1 2 zincirimi çekiyorum. 1 2 3 4. 4 tane tığ battı yaptım arasına. Tekrar 1 2 3 4 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar 4 zincirimi çektim. Şimdi başına 1 2 kez sarıyorum. 1 2 tane tığ battısı atlayarak 3. tığ battıya battım.
Buraya bir zincirimi çekip hemen altından 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.yi alttaki tığ battısının içerisinden alıp 2 2 ikişer ikişer çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkardıktan sonra buraya bir zincirimi çekip tekrar şuradan pipeti alıp buraya takıyorum ve sıra sıra 12 tane olacak şekilde bir önceki gösterdiğim gibi yapıp hemen yanındaki tığ battıya batıyoruz. Tekrar 12 tane pipetimizin tepesine taktık. Aynı yerden giriyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Sıradaki tığ battıya batarak tekrar araya 1 2 3 4 tane tığ battıyı yaparak bakın bu şekilde taban kısmını devam ettiriyoruz. Devam ettirdikten sonra bunların hepsini birden çıkarmayacağız. Böyle böyle ya bir elinizde az pipet varsa bir tane pipeti kestiniz, mesela 5 tane parça çıktı. 5 tane yapacaksınız. Şu üst kısımlarına gideceksiniz. Tekrar 5 tane daha yapacaksınız. Teker teker çıkararak, hepsini birden çıkararak yaparsanız şuradaki ilmekleriniz kaçar olmaz. Mutlaka ya tek tek yapılmalı ya da böyle pipetler küçük küçük kesilip böyle takılmalı. Şimdi şuradaki üst kısmının yapımına geçelim. Buradan pipetimi çıkarıyorum. Uç kısımdan çıkardım. Bitmiş haline mutlaka bakın, harika bir model. Buradan kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincirini çektim. Şuradaki batmış olduğum yerden batarak buraya kapattım. Tekrar sıradakini bakın düz yüzlerinden alacağız. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Arkasından batıp kapatıyorum. Şöyle ilmeğime bakıyorum düz taraflarından, şöyle bakın. Düz taraflarından alınacak. Ters taraflarından almayın. Eğri olmasın ortaları. 4 zincirimi çekip arka kısmından batıyorum.
Evet, en sonuncuya kadar aynı şekilde ilerledim. İlerledikten sonra şuradan bunu nereye batacağız? Bakın buraya 1, 2, 3. Üçüncüye batıyoruz. Şurada bir tane tığ batısı kalıyor. Arasından çıkarıyorum. Zincirimi çekiyorum. Şöyle kestim ve hemen biraz uzun kesin, arka taraftan yakın, benimki kısa oldu. Bakın bu şekilde modeli yapıyoruz. Şimdi bunu ben bayağı bir şöyle uzatacağım, tamamlayacağım ve daha fazla bir şekilde yazmanın üzerinde görün diye sizlere döneceğim. Şöyle modelimizin bitmiş hali bu. Bitmiş ve ütülenmiş hali. Ters tarafından bitirdim ve ütüledim. Bakın şöyle, şurası ters tarafı modelimizin. Burası da düz tarafı. Gayet güzel ve hoş oldu bence. Çok güzel bir model oldu. Şöyle bakarsanız yapımı da çok kolay. Dediğim gibi şuraları tek tek çıkarıp üstlerini yapın. Hepsini birlikte birden yapıp tek çıkarmayın. İlmekleriniz kaçar. Bence çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.